Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.
Kripto Akademi'den yeni ve keyifli bir içerik ile herkese merhaba. Ben ByKush. Dostlar, görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde yol aldık. Şu an itibariyle saat 3'te gelen 4 saatlik mum beklediğimiz düşüş kanalının üzerinde açılış yaptı. Sabah 4.30-5'e doğru videomuzu yaptıktan sonra da ilk yukarıya fitilimizi attık. Şimdi öğlen 3 mumuyla bu direncin üzerinde açıldık. Bakalım akşam saat 7'ye kadar bu şekilde götürebilecek miyiz? Grafik hala güçlü duruyor ama her an piyasaya düşebilecek bir haber bizi tedirgin edebilir. O yüzden burada artık bir mum geriden değil de iki mum geriden takip etmek hiç de yanlış olmaz. Şimdi bir saatlik zaman dilimine iniyorum. Bakın burada sabah saat 7'de direncin üzerinde açılış yaptık ve güzel de bir kapanışla birlikte yukarı yönlü devam ettik. Aynısını burada artık 4 saatlikte bekleyeceğiz. Ardından ise aynısını günlük zaman diliminde bekleyeceğiz. Tabii beklemelerimizde daima stopla yapmak zorundayız. Özellikle bu sularda. Eğer bu direnç hattının üstünde kalmayı başarırsak bizim bir sonraki gideceğimiz nokta 72 küsürler. Belki bu şekilde bir retest yapıp tekrar yukarı gidebiliriz ya da buradan tekrar aşağı kırılım da gelebilir. Çünkü bütün dünyanın yine ekrana kilitlendiği zamanlardayız ve bu kaldıraçları tekrar bir temizlemeleri gerekecek. Onun dışında günlük zaman dilimi oldukça güzel bir görüntüye sahip. Bulutun üzerindeyiz. Tenkan ve Kijun'un üzerinde seyrediyoruz. Şu direncin üzerinde günlük açılış yapmayı dört gözle bekliyoruz. Haftalık zaman dilimine geldiğimizde burası da güzel bir görüntüye sahip. Bulutun üzerinde, Kijun'un ve Tenkan'ın üzerinde seyreden bir fiyat grafiğimiz var. Buraya göre önümüzdeki büyük direnç ise şuradaki bu tepe hattı, orası da 73 binler. Momentumlar daha dipten yeni kesişiyor. Yani 90 binlere kadar yolu olabilir. Tabii ki dalgalandırarak yapar bunu. Yeter ki yapsın çünkü aylık zaman diliminde kritik bir noktadayız. Bakın görmüş olduğunuz gibi haftalıkta güzel bir kapanış yaptığımız için buradaki mumumuz kırmızıydı. Şimdi ise yeşile dönmeye çalışıyor. Bu da bize Ağustos ayının çok kritik bir ay olduğunu söyler. Ağustos ayında epey bir volatil geçme ihtimali grafiksel ve tekniksel anlamda oldukça mümkün. Görmüş olduğunuz gibi aylıkta bir doji var. Yükselen bir trendi sonlandırabilir. Eğer bu trend sonlanırsa Tenkan bizi 50 binlerde bekler. Kijun ise bizi 44 binlerde bekler. Belki buluta kadar bile herhangi bir negatif, olumsuz haberle yani 42 bin, 43 bine kadar iğne atma ihtimali var der teknikte. Ama bunun illa böyle olacak diye bir garantisi yok. İşte bunun gerçekleşmemesi için haftalıktaki o 73 bandını geçmemiz gerekecek.
Ve kendimizi buradaki yükselen turuncu kanalın bir üst hattına atmamız gerekecek. Eğer bunu başarabilirsek aylık grafiğinde beraberinde toparlamış oluruz. Evet, gelişmeler güzel. Trump'ın konuşması da oldukça işimize yaradı. Kriptocuları destekledi ve Bitcoin'un Amerika'nın rezerv para olmasını istedi ve onu yapacağını söyledi eğer seçilirse. Bakın görmüş olduğunuz gibi ülkeler dönemindeyiz artık. Bunu yapmak zorundalar çünkü karşılarında Rusya ve Çin paktı var. Bunlar özellikle kriptoları yani Bitcoin'u destekliyorlar. ABD dolarının rezerv para olma hikayesinin artık yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Bakalım kurulacak olan yeni finansal sistem Bitcoin ekosistemi üzerine mi kurulacak yoksa altın standardı üzerine mi olacak? Bunu önümüzdeki yıllarda hep birlikte şahit olacağız. Biz bu durumu biraz daha bu turda bekliyorduk ve bu turda çok rahat bir şekilde 100 bin dolarların üzerine gitmesini bekliyorduk ki o zaman banka batışları da gelmeye başlamıştı ve dolardaki büyük enflasyon da dünya çapında konuşuluyordu. Ama bir şekilde zombiye dönmüş olan doları yaşatmaya devam ettiler. Yapacak bir şey yok, doların ne zaman batacağını kesin olarak söylememiz mümkün değil ama mümkün olan şeyler sahada olmak, stratejin olmak ve bunları stopla takip etmek olacak. Onun dışında bırakın istedikleri gibi dalgalandırsınlar. Yapabileceğimiz en güzel şey o dalgalandırmalar karşısında stopumuzla birlikte elimizdeki miktarı arttırmaya özen göstermek. Onun dışında söyleyecek çok fazla bir şey yok. Bir sonraki içeriğe kadar kendinize ve yatırımlarınıza, özellikle sağlığınıza çok ama çok iyi bakın ki 2025'te kazanacağımız paraları sağlıkla ve afiyetle yiyebilelim. Videoyu kapatmadan önce hızlıca bir de altcoin'lere bakalım. Evet, Bitcoin dominansı fena durmuyor. Dirençlerini geçmeye çalışmış. Şuradaki en azından iki tepeyi geçtik ama şimdi şurayla mücadelemiz var. Görmüş olduğunuz gibi mumlarımız küçülüyor. Momentumlarıma bakıyorum. Hepsi tepe bölgelerde RSI üst hatta çıkmaya yelteniyor. Belki bakın şurada bir tur daha dalgalandırabilirler. Dominansın bu şekilde aşağı gelip atıyorum Tenkan'dan retest almaya çalışmasıyla birlikte altcoin'lerde yine küçük hareketlikler kaydedebiliriz ama çok da telaş edecek bir şey yok. Bu zamana kadar düşüşlerini geri toplamaya çalışacaklar. Evet, bir de Ethereum'a göz atalım. Ethereum günlük zaman diliminde şu anda Tenkan mücadelesi var ve buluta görmüş olduğunuz gibi nokta atışı iğne atmış buradaki düz hatta ve bu düz hat burada da devam etmekte. Burası hemen hemen 3400 dolarlar civarında. Buranın üzerine geçmesiyle birlikte Ethereum paritesinde olan altcoin'larda da ufak hareketlikler kaydedebiliriz ama bakalım altcoin'lar Ethereum'la birlikte mi yürüyecek yoksa Ethereum yürüdükten sonra durulurken mi altcoin'ları harekete geçirecek? Onu önümüzdeki günlerde görmüş olacağız. Altcoin Season indeksimize bakıyoruz. Şu an itibariyle buradaki değerimiz 18. Fena değil, dip bölgelerdeyiz. Artık buralardan yavaş yavaş toparlamasını bekliyoruz. Bir de borsaların likidasyon haritasına bakıyorum. 24 saat içerisinde Binance'de 37 milyon, 37,5 milyon dolarlık bir lig söz konusu. Bunlar da short işlemlerden. Genel itibariyle shortçuları patlatmışlar ama 24 saatin toplamında 83 milyon dolarlık bir lig söz konusu. Bu henüz büyük bir rakam olsa da biz burada 300-400'leri gördük. Özellikle Bitcoin şu anda önemli bir direncini geçerken bir tur daha long işlemleri patlatabilirler. Bu yüzden temkinli olmak gerekir. Bu yüzden işte stopla gitmek gerekir. Evet, kısa bir özetleme olsun. Bir sonraki içeriğe kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.